Sevgili reji, ışıkları açabilir miyiz? Ön ışıklar. Teşekkürler. Evet, benden on lira borç aldı. Aa, on liram nerede? İçi boş mu? Aa, bu benim on liram mı? Nereden anlayacağız? Üstünde Atatürk var. Tamam, benim o zaman. Aa, kola. Açabilecek mi? Bir dakika. Burada Süperman var. Ben varken açacağı gerek var mı? Şöyle biraz geri çekil. Evet çocuklar, kola içmeyelim, çok zararlı. Pepsi içelim. Aa, kolaya bak. Beyaz oldu. Çocuklar, kola da Pepsi de zararlı, içmeyelim, su içelim daha güzel. Bu ne kaptan? Dürbün. Sihirli dürbün. Aramızda sihirli bir anne var mı sahneye katılacak? Buyurun. Evet. Alkışlarımız Osmaniye'nin sihirli annesine gelsin efendim. Evet, Kaptan Jack Sparrow. İçi boş mu? İçi boş mu? Boş mu? Kaptan sana para vermedi. Tamam.
Bu arada Spider-Man hiçbir şey yapmıyor, dans ediyor. Nasıl asistan bu? Evet. Şimdi sihirli anne şöyle yapıyorsun. Kaptan Jack söylüyor, sen de tekrar ediyorsun. Bakalım ne olacak? Evet. Ama bir dakika kaptan, ses çıksın. Böyle bak ciddiyeti bak olmadı. Baştan yapalım. Evet. Akatı bir şeyler söyledi. Olmadı, yanlış büyü. Başka bir şey çıkar içinden. Tam söylemen lazım. Söyle bir daha kaptan.
Adrakadabra. Abrakadabra.
Aslan çıkar içinden şimdi. Dur tam söyle. Bir daha söyle.
Adrakadabra. Abrakadabra.
Kapra kapra. Evet. Bakalım ne oldu? Evet buyurun. Yırt, yırt onu. Evet. Bakalım aslan mı çıkacak? Yanlış olmadıysa. Çek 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 çek. Köşeye doğru git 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 git. Çek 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 çek. Bravo. Sihirli anneye alkış yok mu? İçi boştu.
Evet, korktum.
Nasıl oldu?
Hiçbir şey yoktu. <laughs> Evet. Çok güzel şey çıktı. Çok güzel.
Sen yaptın ama sen.
Evet.
Nasıl yaptın?
Aynı o zaman lütfen.
O zaman çocuklar isterse evde yaparsın değil mi? He?
Bence yapın.
Yaparsın, yaparsın. Evet. Bütün anneler sihirli zaten değil mi? Annelerin hepsi sihirli. Teşekkürler. Şimdi bize bir tane sihirli baba lazım. Sanki şu baba sihirli mi? Evet siz. Evet buyurun. Evet sihirli babaya güçlü bir alkış alalım. Fenerbahçeli çocuklar, babam sihirli dedi. Ve asistan Spiderman yine dans ediyor. Hoş geldin baba. Bu yeşil deve benziyor, Hulk gibi. Gerçek süper baba çıktı bu. Evet. İçi boş mu? Evet. Evet, Nusret gibi döküyorsunuz. Çocuklar evde sakın ateşle oynamayalım. Çok tehlikeli. Bu adam korsan.
Sevgili baba, hazır mısınız? Şimdi Kaptan Jack sihirli sözcüklerle beraber hareket yapıyor. Eğer ki aynısını yaparsanız sihirli bir şey olacak. Okey miyiz? Tamam, buyur kaptan.
Akarachi makarachi.
Akarachi Bakarachi.
Ama hareketlere bak, bir daha.
Akarachi makarachi.
Akarachi Makarachi.
Devam edelim.
Kule kule kumparachi.
Kulikoli Karachi.
Olmadı. Bir daha göster.
Kule kule kumparachi.
Kulikoli Marakachi.
Açalım. Şanlı Türk bayrağımız, Süper Baba. Bayrağımızı saygıyla selamlıyoruz. Evet, saygıdeğer baba. Müziği durdur Batman. Nasıl oldu?
Ben de anlamadım ama.
Çok güzel oldu. Şimdi